Kumbaranla para biriktirdin, değil mi? Ne kadar biriktirdin bakalım mı?
Hı.
Hadi bakalım. Ayakta kalmayın lütfen.
Hı.
Yardım edeyim mi sana?
Aha.
Tamam, hadi gel yardım edeyim. Hadi gel birlikte çıkartalım bunları seninle. Hadi yardım et bana.
Tada.
Tata. Hadi bakalım. Bu daha ne olacak? Çok fazla var. Çok fazla biriktirmişsin.
Ne için biriktiriyordun bu kadar parayı sen?
Aa.
Getirmiştik? Hatırladın mı?
Sen söyle.
Hayır, dün konuşmuştuk seninle.
Sen söyle.
Bence senin söylemen lazım.
Ama Öykü o kadar tatlısın ki sen söyle. Olur mu?
Kardeşlerim için.
Kardeşlerin için getirdin. Seni, seni tebrik ederim. Hadi gel şimdi sayalım birlikte. Sen bana ver, ben sayayım. Olur mu?
Anne. Biraz zor alıyorum.
Şunu da koyalım. Olsun.
Bir. Anne.
Bak şimdi sen bu ablaya da söyle. Sen bunu ne için biriktirdin? Daha demin çok güzel söyledin.
Niçin biriktirdin?
Ne için biriktirdin sen? Niye getirdin bize?
Kardeşlerim için.
Evet, kardeşleri için getirmiş.
Bak sen çok tatlısın sen ya.
Üç.
Üç.
Üç yaşındasın. Ne yapıyordun bu paraları sen?
Biriktirdin ya. He, nasıl biriktirdin? Kimden aldın bu paraları da biriktirdin?
Benim odamdaydı.
Senin odandaydı. Senin odana bıraktılar o zaman hep.
Hı hı.
Sen de bunları biriktirdin, getirdin kardeşlerin için. Tamam, hadi gel şimdi makbuzunu.
Selam.
Bana söylediğin şeyleri neden ablana söylemedin?
Ne söyledin babana?
Kardeşleri ne alsın diye veriyorsun paraları kızım.
Ee, terlik kalsınlar diye, ayakkabılar alsınlar diye.
Üşüyorlar mıymış?
Hı hı.
Sen de onlara yardımcı mı olmak istedin?
Yazmıyor ki.
Heh, yazıyor.
Üç yaşındayım. Üç.
İyi, süpersin.
Tamam.
<laughs>
Şimdi seni bence bir tane abla öpebilir.
Hadi gel bir sarılalım.
Paralarını saydınız ya beraber.
Senle bir sarılalım. Çok memnun